Bacaklarımdan engelliyim ben. Engelli raporum da bu yüzde elli iki engelli raporum. Çay ocağında tost yaptırıyorum, tost yiyorum, çay içiyorum. Battaniyemi bu üzerime örttüm. Başımın altına montu yastık yapıyorum. Bir bu çekyatta, bir de burada oturakta, ikisinden birisinde. Birinde yatan olsa öbürüne yatıyorum. Ba- başka da gelip kalan oluyor yani. Değneğimin iki taneydi, bir tanesini burada yatarken yattığım yerden çalmışlar. Şimdi tek değnekle de dolaşıyorum. Benim istediğim bana buraya bir aşevinden yemek getirirlerse onu istiyorum. Kışın otellerde yatırdılar ama şimdi şu anda havaları iyi, dışarıda kalırsın dediler. Burada yatıp kalkıyorum.
iki üç aydır burada. Engelli durumu var. Kimsesi yok, bakacak kimsesi yok, evi yok. Sağdan soldan yardım edenlerle ayakta durabiliyor. Gerekli yerlere irtibat kurmuş ama bir netice alamamış. Yani durumu zor durumda. Burada yatıp kalkıyor. Hani biz elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Mesela yer veriyoruz. Yardım etmeye çalışıyoruz ama yeterli değil.
Kütahya Engelli Bakım Merkezi'nde on ay kaldım. Çıktım geldim. iki üç aydan beri buradayım yani. Bacaklarımdan engelliyim ben. Engelli raporum da var yani, onu da gösterebilirim. Engelli raporum da bu yüzde elli iki engelli raporu. Bir buçuk sene oldu, daha altı ayım daha var yani. Ondan sonra yenileteceğim. Çay ocağında tost yaptırıyorum, tost yiyorum, çay içiyorum. Ne yapayım? Param olduğunda gelip yürüyorum, olmadığında yazıyorlar yani. Allah razı olsun. Abi battaniyem burada. Battaniyem bu üzerime örttüm. Başımın altına montu yastık yapıyorum. Giysilerim falan poşetin içinde burada duruyor. Buraya bırakıyorum gündüzleri. Akşamları alıyorum oraya, kanepeye geçip orada yatıyorum. Bir bu çekyatta, bir de burada oturakta, ikisinden birisinde. Birinde yatan olsa öbürüne yatıyorum. Ba- başka da gelip kalan oluyor yani. Değneğimin iki taneydi, bir tanesini burada yatarken yattığım yerden çalmışlar. Şimdi tek değnekle de dolaşıyorum. Beş tane çocuğum var. Dört tanesinde konuşmuyorum. Bir tanesinde dört numara oğlanla konuşuyorum. O arayıp soruyor. Ba- başka arayıp soran yok. Eşimle falan dargınlığım yok. Konuşuyorum ben. Ama gidip gelme yok. Çarşıda falan gördüğümde konuşuyoruz. Öyle bir şeyim yok. Öbür çocuklarla hiç konuşmuyorum. Bir tek oğlanla konuşuyorum. Al burada yengem olsun, şuna hep yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun. Temizlikçi yengeler. Benim istediğim bana buraya bir aşevinden yemek getirirlerse onu istiyorum. Sosyal yardımlaşma gö- yatacak yer göstermedi bana hiç. Kışın otellerde yatırdılar ama şimdi şu anda havaları iyi, dışarıda kalırsın dediler. Onun için almıyorlar. Burada yatıp kalkıyorum. Benim istediğim bir tek öğlenleri sıcak yemek gelsin. Başka bir şey istemiyorum.
Abimiz ya yaklaşık yaz ayından beri burada. iki üç aydır burada. Engelli durumu var. Kimsesi yok, bakacak kimsesi yok, evi yok. İhtiyacı var. Bir, en azından bir sıcak yuvada ihtiyacı var arkadaşın. Sağdan soldan yardım edenlerle ayakta durabiliyor. Gerekli yerlere irtibat kurmuş ama bir netice alamamış. Yani durumu zor durumda. Burada yatıp kalkıyor. Hani biz elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Mesela yer veriyoruz. Yardım etmeye çalışıyoruz ama yeterli değil. Bir arkadaşa bir yardımcı olunması gerekiyor esasında. Hiç kimseye bir zararı yok yani. Bağırmaz, çağırmaz, para istemez, kötü alışkanlığı yok. Kimseye bir zararı yok bu arkadaşın. Sadece bir kalmak için ihtiyacı var şu anda. Kalacak bir yeri lazım yani bakıma ihtiyacı var. Yani sonuçta bu arkadaş engelli bir
Tamam, orada gölgede yürüyeceğiz, gölgede.